Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün size Batman'in son bölümüyle karşınızdayım. Bugün Joker'e gideceğiz ve Joker'i keseceğiz arkadaşlar.
Bana bak, Joker'in kafasına böyle böyle vuracağım.
<laughs> Deli ya. Neyse arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar biz buradan birkaç tane şey aldık ve birkaç tane yer açtık ve bu var. Abi bu çok tatlı lan. Bir de arkadaşlar şuradaki bloklar var ama bunları koyamıyoruz çünkü bizden yeşil blok yok arkadaşlar. Yeşil blok olsa koyacağız hepsini. Bir de önemli olan şu Joker'i kesmemiz. Evet. Hazır mıyız?
Orta.
Portala gidiyoruz.
Ben açacağım.
Hayır hayır hayır, ben açacağım. Ne yaptın lan?
Hayır, ben açtım.
Açtın mı?
Ya.
Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Evet, açılıyor. Açılıyor.
Oha!
Açılıyor.
Oha! Yer sarsılıyor. Bekle, dur dur dur. İlerleme ilerleme ilerleme, bekle bekle.
Açıl, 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 açıl.
Oğlum çok iyi lan. Uy!
Oha. Gir, gir, gir.
Kanka. Çok iyi. Gir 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 gir. Let's go.
Let's go. Oha.
Oğlum arka masuma ne olmuş buraya?
Direkt olaya daldı ya böyle. Uy.
Aa bir şey daha var. Efe bir şey daha var. Şurada bir şey var bak.
Sen niye duvarın içine girdin ya?
Ölüyorum Suat abi.
Aa, aa, aa. <laughs> Evet, ölüyorum.
Neyse burada bir şey yokmuş ya.
Joker tuzak.
Boş ver boş ver. Burada bir şey yokmuş.
Joker tuzak.
Let's go. Ne yapıyorsun sen orada? <laughs> Buradan atman gerekmiyor mu?
Oradan
Bana vurdu. Abi bana vurdu, gördüm. Kur'an çarpsın bana vurdu.
<laughs> çektim seni.
Ya abi ya. Abi hainlik ya. <clears throat>
İstemedim. Aa, sen de beni tutmaya çalıştın.
Hayır lan çalışmadım. Yukarı çıkacağım. Ha.
Yukarı nasıl çıkıyoruz?
Aa, ıskaladım.
<laughs>
<laughs> Ağla ağla.
Sen de gel.
Bedel ödendi. Bedel ödendi. Hadi eyvallah. O değil kanka.
Ya oraya nasıl çıkacağımı bilmiyorum.
Amblemler çok iyi. Gel yandan geleceksin Gundi. Bak çık şuraya. Çık şuraya. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Bana deniyor bir de ya.
Başaramadım.
Bana deniyor.
Başaramadım.
Gel bak buradan gel. Bak oradan çıkacaksın işte. Bak sağ tarafta bak yukarı çıkma yeri var, görmüyor musun?
Nerede? Nerede?
Bak şurada şurada bak gel. Gel bir, ben gel bir. Bak burada.
Nerede?
Bak burada.
Hmm.
Vallahi cahile bir şey anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım be. Oğlum Joker Alfred'i kaçırmış. Oha! Lan Joker'i yakalamamız lazım. Efe gelemiyorum. Efe çıkamıyorum şuraya gel. Nereden gideceğiz?
Ben de çıkamıyorum. Ya, bilmem.
Oğlum Joker Alfred'i yakalamış oğlum. Joker'i kesmemiz lazım bu arada. Gel.
Umut abi, ben bir bug buldum.
Ne buldun gene? Geliyor.
Biz,
Efe geliyor. Aa pardon Efe. <laughs> Pardon Efe, yanlışlık oldu ya.
adamlar bize saldırmıyor bile.
Ben sana saldırıyorum. Kanka bunlar koyun mu lan? Bu ne lan böyle?
Ne bileyim, yaratık.
Ölmedi.
Ben bunu kendim bilir miyim? Onlar ne lan?
Bu ne lan? Efe dur dur. Kanka sen de bombayı koy. Sen de bombayı koy, patlasın.
Boşver, hadi gidelim.
Bak. Tak. Gel gel buradan gideceğiz. Buradan gideceğiz büyük ihtimalle.
Oradan mı gideceğiz?
Bak buradan.
Link.
Ya. Kanka şu telefonu kullan. Telefon çok işe yarıyor oğlum.
Telefon ne işe yarıyor? Hop.
Ne ölmesi kardeşim? Niye suratıma patlattın?
Bir şey demeyeceğim. Allah.
İşte. Lan bu ne? Bombalı kuşlar var burada. Açıl. Çabuk uçurma.
Efe bir yol açtım ama. Efe bir yol açtım ama bu yolu nereden gördüm? İnan sen de ben de bilmiyorum.
Patlatıyorlar lan bunlar.
<coughs>
Pislik kuşlar.
Sen hala onlarla vs mi atıyorsun lan?
Oğlum kuşlar havadan beni bombalıyor. Ben onlarla vs atmaya çalışmıyorum.
Gelsin oğlum, gel gel burada. Gel gel, mekan burada. Mekanda buradan giriş yapacağız.
Geldim.
Hazır mısın evlat?
Dur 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 dur.
Hazır mısın evlat?
Gidemedim.
Let's go. Buraya.
Oğlum orada altın blok yok muydu ya?
Buraya geleceksin ha. Oha bu ne? Oha gözleri kırmızı oldu lan. Kanka bunlar ne oğlum böyle?
Var. Bir şey beni aşağı atmaya çalışıyor.
O bir şey ben alabilirim. Kanka gazlı kesmek yerine niye bunu yapıyorsun ki?
Derdine derman, bir derman.
Oha bu donduruyor bunları direkt lan. Güzelmiş.
Bir kurtar. Ben buradan nasıl ilerleyeceğim şimdi kardeşim?
Bakayım. Şu an zekamızı kullanıyorum. Bekle.
Bu taraflarda falan mı bir şey var? Ya her eğilimde dedektif modu açılmazsa olmaz. Aa burada şey. Bu ama geldiğimiz şey zaten.
Bakıyorum da. Buldum buldum tamam buldum.
Tamam.
Buldum buldum, gelme gelme gelme, buldum. Buradan.
Aba.
Abi zekamı kullandım ya. Görüşürüz evlat. O ölmedi. Sen de at, sen de at. Bomba at, bomba at, bomba at, bomba at. Bak.
Bak şimdi ona ne yapıyorum.
<laughs> Görüyor musun? Oy hadi eyvallah. Hadi gidelim, buradan gidiyoruz.
Vallahi de.
Oğlum, lan kafan yetti mi lan? Zeki misin lan sen ha?
Zing.
Aga Nether da çok riskli ya.
Aa!
Efe ne yapıyorsun? Nasıl git?
Ya.
Evet.
<laughs> Gitmiyor.
Görüşürüz Efe, nasıl gidiyor ya?
Tamam denesem.
Bu kapıyı da açalım.
Oğlum oradan da atlayabiliyormuşuz bu arada.
Tak.
Haberin olsun.
Let's go. Burayı kıracak mıyız lan?
Ben buradan geçtim. Alo.
Nasıl geçtin lan? Ha.
Elitramız var oğlum.
Ya sen ne kadar hain, hırdavatçı, şerefsiz. Burayı TNT ile açabiliyormuşuz. Niye açmadın?
Ne gerek var? Geçebiliyorum kadar.
Gel gel bana baksana, bana baksana.
Ha! Neden yaptın bunu?
Ben bir şey yapmadım. Ne oldu?
Ama
Ha? Ha?
savaş mı istiyorsun?
Ha ne oldu? Hadi. Hadi. Batman kendi içinde savaşmaya başlamıştır.
Yeter. Yeter.
Ağla. Kolaydı. <laughs>
Ya canım fırlasın.
Şey.
Heh.
Şey ben bir atmasam. Ya atın kafası.
Canım fullensin. <laughs>
O benim. Aha, atladım. Geldim.
Nereden gideceğiz lan acaba?
Bence şuradan.
Aa, düşüyordum. Buradan. Let's go. Efe beni atmaya çalıştın değil mi az önce? Az önce beni atmaya mı çalıştın?
Let's go.
Az önce beni atmaya mı çalıştın ha?
Vallahi atmadım. Puh.
Ha?
Vallahi atmadım.
Aa, aa, kendime vurdum. Niye, nasıl o zaman arkadaşlar gitti lan? Ne alaka o zaman? Efe sen nesin? Şey misin? Mbappe gibi geldin mi buraya? Ana! Oh! Kanka burası o şey yakıyormuş ya.
He bu zıt. Zıt dünya.
Aa bak suya çevirdik. Nasıl zeka işte. Magic.
Huh.
Huk pu. Aşağısı biraz kalabalık ama Efe.
Let's go. Bu ne?
Saldırın. Efe'ye saldırın hadi.
Allah rızası için. Ah, ah, koş.
Efe'ye saldırın.
Koş.
Efe'ye saldırın.
Ben koşuyorum. Ben yolu buldum.
Aa düştüm.
Yol buradanmış. Kapılar var.
Bekle dur geliyorum. Hangi kapıdan geçeceğiz? Sol.
Bilmem. Ama bu niye patlamadı?
Burada ne var?
Patla. Patla.
Efe gelsene gelsene bir şuraları kıralım.
Attım ben de buraya.
Kanka burası hücre lan.
Oğlum burada niye silverfish çıktı?
La bura hücre hücre la.
Her yerde, her yerde, her yerde silverfish.
Ah silverfish silverfish.
Vallahi de ya. Yarım saattir ne diyorum acaba?
Va.
Bu ne? Hepsini bağladım. Şurayı görmen lazım.
Çok garip bir yer kanka burayı, anlamadım.
Ben de anlamadım.
Ha şuraya. <laughs> Ama önüme çıktın. Kur'an çarpsın önüme çıktın. Vallahi önüme çıktın. Abi çok komikti ya. Tam böyle attığım zaman gelip ölmesi. <laughs> Aa yine aynı yere geldik.
Burası.
<laughs> Buradan sağdan o zaman gel sağdan.
Lan! Lan! Kapı ayaklandı.
Kanka sağımızdaki yer de yok oldu.
Oğlum kapı ayaklandı. Sen ne anlatıyorsun?
Kapı selamünaleyküm abi. Nasıl gidiyor? Öldü kanka bu. Bu ne? Lan tren geliyor.
Hayır.
Lan tren geliyor.
Görüşürüz tren.
Buradan.
Açıl.
Buradan.
Aa, geçeyim ya.
<laughs> Gel gel galiba buradan.
Ya Joker yapacağın işi.
Ama bir şey değil mi? Efe böyle oldu. Lan kapı canlandı. Kapı canlandı. Aa Alfred lan.
Kapı.
Efe Alfred lan. Tak tak.
Aa.
Lan Joker gitti kapıyı kapattı. Aç lan.
Orayı da bir açsana, ne olacağını merak ettim.
Al beni al.
Kapı düştü lan.
Kanka bak bak şuna bak. Aga şu çok eğlenceli lan. Bak bak. <laughs>
İçeri bitki attım, adamı bağladım.
Aga adam izin vermiyor girmemize. Kanka dili açıldı.
Joker'in ağzına mı?
Hadi. Efe bana bak.
Neresi?
Ah be olmadı. Ah. <laughs> Aha.
Lan! Pis Joker.
Kimi yok edeceğiz?
Joker'e vuruyorum.
Bana da vuruyorsun kanka, kusura bakma ama. Kanka boruları yok edeceğiz.
Buraları ne?
Efe boruları yok edeceğiz. Efe boruları yok edeceğiz.
Buraları mı kıracağız? Nasıl?
Bilmiyorum.
Eldivenlerle.
Az önce ben patlattım ama nasıl patlattım ben de bilmiyorum. Yeşil de parçaladım kanka.
Ben şu Joker'in kapısına bomba atsam olmuyor mu ya?
Yeşil de parçaladım. Yeşil de parçaladım. Kurtardık kurtardık. Dur dur kurtardık tamam. Tamam. Ah.
Lan gitti.
Joker'e ne oldu lan az önce?
Gitti lan, Joker de gitti.
Buradan o zaman gel. Let's go.
Dalıyorum içeri. Let's go.
Oğlum Alfred de gene bir şey yapıyor ya. Allah kahretmesin. <laughs> Sağ ol oğlum, sağ ol, sağ ol. Uşağımızı bir bırakmadın gitti.
Adam yaşlı başlı bir de. Aa, patladı. Yüzümde patladı.
Amin.
Neyse en azından şunu öğrendik. Su zehirli değil.
Oo o da iyi, o da iyi. Hadi.
Mayınlar var. Pis keçi.
Kanka Joker'i buldum da vuramıyorum.
Ya Joker'i niye buldum? Bizim bombaları şey yapmamız gerek.
Kurtardım ya adamı.
Alfred'i kurtardın mı?
Ha bak.
Kapı açıldı.
Abi bir şey değil mi? Çok iyi olmuş lan bu son bölüm.
Şuraya atlayacağız. Bak fan var.
Boss fight'ini beğendim. Go. Oğlum Joker lan Joker yanımızda oturuyor.
Joker.
Ah beni niye attın?
Puh!
Ne yapacağız?
Ben Joker'i dövüyorum.
Lan mı?
Dövdüm.
Öldü mü? Yok. Lan bomba bomba bomba.
Aa!
Nerede?
Yunus'u bağladım.
Ben de patlatıyorum.
Donuyor.
Ben de patlattım kanka. Burada burada Joker burada, Joker burada.
Joker'e şey attım.
Kes.
Koruması var şeylere karşı.
Tamam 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 kestim kestik kestik kestik.
Ne?
Öl artık öl öl.
Heh, beni buraya fırlattılar.
Beni benden bir şey çaldı. Aa ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Havada bir tavuk var. Bize tükürüp tükürüp duruyor.
Böyle mi? Puh.
Evet. Tam olarak öyle.
Düştüm.
İnanılmaz.
Lan düştüm.
Bu ne?
Nerede bu? Aa pardon Efe, sana vurdum Efe, kusura bakma ya.
Allah rızası için. Yok kusura bakmadım. Şu Joker'i keselim de bitsin.
Joker nerede şu an?
Aha, Alfred burada.
Ulan Joker burada burada araba sürüyor. Yakala şunu, yakala şunu.
Nerede?
Aa vurdu. Uy uy oha oha.
Neredesin lan?
Burada burada bak araba sürüyor burada. Ulan ismimin yazılı olduğu yeri nasıl göremiyorsun?
Geliyorum dur.
Allah aşkına Efe.
Ya şunun arabaları var ya.
Gel gel. Ben sana ne yapacağım? Şey şunu bir şey yapsam mı?
Neye?
Çiçekle yerinde kalsın.
Çiçekle vurunca yerine kalıyor mu ki?
Bilmem. Kalıyor.
Aa takıldı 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 takıldı. Vurur. Yes.
Geber lan.
Ne oldu?
At.
Araba mı çalışmadı ha? Araba mı çalışmadı ha?
Yes.
Hain. Şerefsiz. Haysiyetsiz. Gel lan buraya.
Hayır. Yes. Burada bir şey var. Interact. Dur dur bir dur, ben bir şey aldım.
Öl.
Bak. Bak.
Ne aldın lan? Oh oh.
<laughs>
Kendini öldürdü gene ya.
Etrafta dolanıyor, bomba fırlatıyor etrafa. Neyse bittiğine göre.
Hadi. Come on girl.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi. Aa, Alfred lan.
Ah.
Alfred ne yapıyorsun lan?
Alfred alabiliyor muyuz yanımıza?
Alfred burada, interact dedim. To bed, ya bed game.
Let's go.
Alfred. Aa gittik.
Aa, Alfred de geldi.
Bitti.
İşte bu oyun da buraya kadardı. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ben kazandım. Ez ağla ağla ağla.